Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün çıtır çıtır bir model anlatmayı düşünüyorum sizlere. Hem yapılışı kolay hem de görünüşü gerçekten çok hoş oldu. Ben Angora bir iple çalıştım. Angora Gold, Alize Angora Gold'la çalıştım. Oldukça ince, tiftikli bir ip. 2,5 numarada şiş kullandım. Şöyle göstereyim modelim yakından. Burası da modelimin arka yüzü. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. Artı 3 ilmek ilave etmelisiniz 4 ilmek ve katlarına. Şimdi ben sizlere orta kalınlıkta bir iple çalışmak istiyorum ki modelimin orta kalınlıkta iple de nasıl göründüğünü anlayabilelim diye. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben ilmeklerimi şişime taktım ve modelimin kurulumuna başlıyorum. İlk sıramı tamamen ters olarak örüyorum. Facebook'ta takip etmek isteyenler Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmasınlar. Takipçisi 100.000'in üzerinde olan sayfa bana aittir. YouTube'da videolarımın alt kısmında hem internet sitemin hem de Facebook sayfamın linkleri bulunmakta. Tıklayarak rahatlıkla bana ulaşabilirsiniz. Örgümün arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Bu sırayı da komple düz olarak örüyorum. Hızlanalım çünkü bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. İlmeklerimi aynen ters olarak örüyorum. Sonuna kadar devam edelim, hızlanalım. Vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi tekrar örgümün dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Lütfen videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bana destek ve yardımcı olmak istiyorsanız videolarımı atlatmadan sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve 5. sırasındayım. Burada modelimin kurulumunu yapıyorum. Burada 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters ördüm. 4. ilmeğimin sayıyorum. 1, 2, 3, 4. alt sırasına batarak bir tane ilmek uzatıyorum. Bu uzattığım ilmeği biraz uzunca çekiyorum. İlmeğimi elimle tutuyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane ilmek ters olarak örüyorum. Ve aynı şekilde aynı noktaya batarak bir ikinci ilmeğimi uzatarak çekiyorum.
Ve devam ediyorum. Arada bir, bakın elimle şu şekilde uzattığım ilmeğimi tutuyorum. Ve 1, 2, 3 tane daha ilmeğimi ters örüyorum. Dördüncü ilmeğimin 1, 2, 3, 4 sıra altına batarak bir tane ilmek uzatıyorum. İlmeğimi elimle tutuyorum. İpimi ön tarafa alarak bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Ve aynı noktaya batarak ikinci bir ilmek uzatarak çekiyorum. İlmeklerimi elimle tutuyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğimin 1, 2, 3, dördüncü alt sırasına batarak bir tane ilmek uzatıyorum. İpimi uzattığım ilmeğimi elimle tutarak ipimi ön tarafa alıyorum. Bir tane ilmek ters ördükten sonra aynı noktadan ikinci ilmeğimi uzatarak çekiyorum. İlmekleri elimle tutuyorum ki kısalmasınlar. Kalan 3 tane ilmeğimi ters örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bu yüzde ilmeklerimi 3 tane düz olarak örüyorum. İpimi benden doğru tarafa alıyorum. Bir önceki sırada uzatarak almış olduğum ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Tekrar ipimi arka tarafa alıp ortadaki bir tane örmüş olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi tekrar benden doğru tarafa alıyorum. Örmeden atlattığım ilmeğimi örmeden uzatarak ördüğüm ilmeğimi atlatıyorum. Bu iki ilmeği örmüyoruz. Tekrar ipimi arkaya alıp 1, 2, 3 tane düz örüp ipimi ön tarafa alıyorum. Uzatarak çektiğim ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıp bir tane ortada ördüğüm ilmeğimi tekrar düz örüyorum. İpim tekrar benden doğru tarafta. Uzatarak aldığım ilmeğimi tekrar örmeden atlattım. İpimi arka tarafa aldım. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu yüzde ilmeklerin hepsi düz örülürken sadece uzatarak çıkartmış olduğumuz iki ilmeği örmeden atlatıyoruz. Onun dışında kalan ilmeklerimizi düz örerek sıramı tamamladım. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi de ters ördüm. Bakın burası uzatarak ilk aldığım ilmek. Bu ilmeğimi tersten girerek yanındaki ters ilmek ile birlikte ikisini düz örer gibi kesiyorum.
Ortada kalan bir tane ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Son ikinci uzattığım ilmeğimi şişimden çıkartıp yönünü değiştirerek tekrar takıyorum. Ve yanındaki ilmek ile birlikte düz örer gibi ikisini birlikte kesiyorum. Böylece iki tane uzatarak çıkartmış olduğum ilmeklerimi eski sayısına getirmiş oldum. Ortada kalan bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlk çıkartmış olduğum uzun ilmeğimi tersten girerek yanındaki ilmek ile birlikte düz örer gibi kesiyorum. Ortadaki ilmeğimi bir tane ters örüyorum. İkinci uzatarak çektiğim ilmeğimin yönünü değiştirerek şişime geri takıyorum. Ve bu yanındaki ilmek ile birlikte ikisini düz ilmek örer gibi kesiyorum. Gördüğünüz gibi gayet basit bir model. İkinci ilmeğimizin yönünü değiştirmeyi unutmayalım. İkisini birlikte kesiyoruz. Şu anda modelimiz bitti. Arka yüzden ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüyoruz. Ve bundan sonra ikinci modelin kurulumuna başlıyoruz. İkinci modeli de aralara kaydırarak yapıyoruz. Bütün ilmekleri arka yüzden düz olarak ördüm. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bu sıradan da ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Biraz hızlanalım. Aynı zamanda ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemleri burada tekrarlamış oluyoruz. Örgümüzün arka yüzünde ise ilmeklerimizin tamamını tekrar düz olarak örüyoruz. Hızlanalım. Ön yüzde tekrar model kurulumunu gösterelim. Her defasında modelimizi kaydırarak kurmaya devam ediyoruz. Örgümün ön yüzündeyim. Bakın şu anda 1, 2, 3 sıra ters örgü oluştu. Modeli bu sefer iki modelin arasında tam bir tane ilmek var. Bakın buraya kuruyorum. Başlangıçtaki 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3, 4 ve 5 tane. İki modelimin arasında kalan bir tane ilmeğin 1, 2, 3, 4. alt sırasına batarak bir tane ilmek uzatıyorum. İlmeğimi elimle tutuyorum. İpimi ön tarafa alarak bir ilmek ters örüyorum. Aynı noktadan bir tane daha ilmek uzatarak çekiyorum. İlmekleri elimle tutarak arada 3 tane ters ilmek örüyorum.
İlk başlangıçtaki işlemin aynısını yapıyoruz. Sadece her seferinde iki modelin arasına yeni modelimizi uygulayarak kaydırmamızı yapıyoruz. 3 tane ters ilmekten sonra 4. ilmeğin 1, 2, 3, 4. alt sırasından bir tane ilmek uzatıyoruz. İpimizi ön tarafa alarak bir ters ilmek ördükten sonra aynı noktadan ikinci ilmeğimizi uzatıyoruz. İpimizi ön tarafa alarak kalan 5 tane ilmeği ters örerek sıramızı tamamlıyoruz. Tekrar örgümüzün arka yüzündeyiz. 5 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İpimizi ön tarafa alarak uzunca çekmiş olduğumuz ilmeği örmeden atladık. Aradaki ilmeği düz ördük. Tekrar ipimizi ön tarafa alarak uzunca çekmiş olduğumuz ilmeği örmeden atladık. Arka taraftan da bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Şimdi bu sırada da toplanışını tekrar gösterelim. Başlangıçtaki 2, 3, 4 tane ilmeği ters olarak ördük. İlk çıkartmış olduğumuz uzun ilmeği tersten girerek yanındaki ilmek ile birlikte düz örer gibi kestik. İlmeğimiz bu tarafa yattı. Aradaki bir ilmeği ters ördük. İkinci uzattığımız ilmeğin yönünü çevirip tekrar şişimize taktık. Yanındaki ilmek ile birlikte ikisini düz örer gibi kestik. Aradaki bir ters ilmeği örüp ikinci modele de aynı işlemi uyguladık. Kalan ilmekleri ters örerek sırayı tamamlıyoruz. Orta kalınlıkta ip ve 3,5 numara şişle de örülüşü ve görünüşü de bu şekilde oldu hanımlar. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.